Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün kardeşim e, ilk defa araba kullanacak. Bakalım nasıl kullanacak. Evet arkadaşlar, şu anda kalkışını izliyoruz yavaş yavaş. Biraz çok sert kalktı ama yapacak bir şey yok. Bakalım durabilecek mi? Dur! Dur! Evet, şu anda durdu. Güzel yani. Bence iyi. Ama tabi biraz gaza fazla abanıyor. Bu biraz yanlış. Şaban, iyi kullanıyorsun ama gaza fazla abanıyorsun. Ben sana diyorum ki bak, gaza fazla basma diyorum, değil mi? Şimdi kalk bir de ben sen buradan beni çek bakayım. Ben nasıl kalk. Evet arkadaşlar, şimdi e, kardeşim e, ilk denemesinde biraz şey, siz söyleyin. E, gaza biraz fazla abandığı için tekrar boşa dönüyor. Yani patinaj çekiyor biraz. Şimdi tekrar bir deneme yapalım bakalım. Evet evet çok güzel. Şu anda kalkıyor, evet. Aferin. Aynen bu şekil. Şimdi yavaş yavaş gaza basabilirsin. Yavaş yavaş ama. Şaban yavaş yavaş oğlum. Dur. Dur lan dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, ilk sürüşüne göre <laughs> bence iyi yani. Sizin tabi takdir şahininiz nedir bilmiyorum ama ilk deneyimi güzel. Ama lakin işte dediğim gibi kalktıktan sonra dahil biraz gaza fazla basıyor. Tek hatası bu. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.